Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kutu açılımı yapacağız. Bir koltuk bu, oyuncu koltuğu. Xdrive Akdeniz modelinde oyuncu koltuğu bu. Şimdi kargodan henüz geldi ve hemen açılımını yapalım ve tanıtalım. Şimdi arkadaşlar gelir gelmez şöyle baktım. Şurada bir problem görünüyor ama inşallah bir şey yoktur. Sanki ora delmiş. Artık nedir delen? Biraz sonra kutu açılımını yaptıktan sonra göreceğiz kutuyu açınca. Evet. Hemen başlayalım açmaya. Bakalım denildiği gibi güzel bir koltuk muymuş bu? Evet, hemen açalım. Şuraya geç, şuraya. Bir adet sandalyenin ayağı siyah renkli. Kenara koyalım bunu. O biraz önce burası sanırım sıkıntı yapan yer. Evet, sürpriz olmadı. Sarı sipariş etmiştim. Sarı geldi. Yastıkta biraz ezilme olmuş. Bel yastığı bu sanırım. Bu da boyun yastığı. Bu da oturak kısmı.
Sanırım aksesuarları arkadaşlar. Koca kutuyu bir kaldıralım. Evet arkadaşlar, oturak kısmının altındaki mekanizmayı ayarlıyoruz. Bu şekilde vidaları çıkaracağız. Sonra bunu yerleştireceğiz. Ee, dikkatimi şu çekti. Bunu şu şekilde de yapabiliyoruz herhalde. Eğer solaksanız sol tarafa, sağ tarafı kullanmak istiyorsanız bu tarafa sanırım. Ben bu tarafı kullanacağım arkadaşlar. Siz kendinize göre ayarlayın. Hemen beş numaralı alyanımı aldım ve vidalarımı çıkarıyorum. Evet. Şu şekilde bir vidası var. Zaten yarım vidalamışlar arkadaşlar. Ama bir beş numara alyan gerekiyor size. Bu şekilde ayarlayacağım kendime. Çünkü oturduğum zaman benim sağ tarafıma gelecek bu. Evet. Size şöyle aydınlığa getirek. Bir anda vidanın bir tanesini sıkmayın arkadaşlar. Hepsini yavaş yavaş sıkarsanız vida daha iyi tutar. Şunlar sağlam mı? Bunlar sağlam.
Bunlar takılı geldi arkadaşlar. Bu Akdeniz modeli takılı geldi. Tamam, burası tamam. Şimdi arkadaşlar bunu ters çevireceğiz. Evet. Şunu şu şekilde yapalım. Şunu yaslanacağımız yeri de buraya gelecek şekilde vidalayacağız. Şuradaki vidalar sanırım şuradan vidalanacak. Görüyor musunuz arkadaşlar bak. İki vida burada var. İki de diğer karşıda var. Vidalanacak yani. Şimdi alyanımızla zaten oynuyor. Oynuyor zaten. Şu oynuyor mu? Oynamıyor. Biz dik gelecek şekilde yapalım. Evet. Şu vidaları bir çıkaralım önce. Şunu da çıkaralım. Takarken inşallah zorlanmayız. Şimdi arkadaşlar bunları şu şekilde yerleştikten sonra ben yardım alacağım sanırım. Şu şekilde arkadaşlar iki demirin arasına girecek şekilde koyacağız ve burada bir karşılıklı vidalayacağız. Şimdi bunu gösteremeyeceğim. Kamera çekimi yapamayacağım. O yüzden biraz sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar diğer tarafı hallettik. Bu taraf oynarlı olduğu için, hareketli olduğu için öbür tarafı öncelik vere, verebiliriz. Ondan sonra da burayı yapmak kolay. İlk önce şuradan bir şey yapalım. Tekli olanı. En zor olan yeri bura. Burada o kadar da zor değil aslında gördüğünüz gibi. Zor görünüyor ama zor değil. Şurada iki tane küçük vida var. Bir burada bir de karşıda. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Biraz sonra göreceğiz.
Karşıdan da şey yapalım da eşit sıkıştıralım. Arkadaşlar artık sıkıştıralım. Karşı tarafı da sıkıştırdım. Artık sıkıştıralım. Sağlam olsun. Şöyle ışığı kapatma şöyle. Bunlar kapaklar arkadaşlar. Evet, bunlar kapaklar. Evet, alyanlar bunların içindeymiş. Ben bunlara gerek görmedim. Benim zaten alyanım vardı. Evet. Şu herhalde dört numara mı? Evet, bunu kullanırız artık lazım olursa. Şimdi arkadaşlar, koltuğun solundaki mekanizmasız bölüm için şu inceleri kullanacağız. Diğer taraftaki mekanizmalı olan yere de şu biraz kaba olanları kullanacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şu vidaları çıkarıyoruz. Şurada bak gördüğünüz gibi iki tane vida var. Bunları çıkarıyorum. Evet. Sonra şunu şu şekilde buraya vidalayacağız. Şu küçük olan alyanı, şunu da şuraya yerleştirip şunu da vida yerine koyalım. Bu tarafa dön. Şurayı bir gösterelim. Burada görüyor musunuz arkadaşlar, bir kabarıklık kaldı. Bunu böyle bastırdığım zaman bunun içine geçecek. Öyle umuyorum yani. Evet. Tam da düşündüğüm gibi. Onun oraya geçti. Bu şekilde evet, sıkıştıralım birazcık daha. Diğer tarafını yapalım.
Şunlar arkadaşlar, e, elimde dört tane vardı sanırım, bunlar da biri buraya, biri de buraya. Buradaki kötü görüntüyü göstermiyor. Şimdi çevirelim koltuğumuzu. Şu tarafa geç, şu tarafa karşı. Şimdi arkadaşlar orayı da aynı şekilde yapalım. Önce vidalarını çıkaralım. Mekanizma burada bak arkadaşlar. Evet. Şuraları tekrar kontrol edelim de gevşeklik kalmasın. Biraz gevşekmiş bak buralar. Hı. Şimdi ilk önce bunu yerleştirelim. Evet. Burası oldu. Şimdi şunu koyalım. Arkadaşlar. Yine aynı şekilde şuraya vidalayacağız bunu. Şuradaki şuraya dikkat et biraz. Şurayı gördünüz mü? Bu buraya oturacak. Oturdu. Kapaklarını kapatalım. Yine sandalyeyi kurarken en zor yerini atlattık arkadaşlar. Şimdi, şimdi gelelim ayaklarını bedenle birleştirmeye. Bizim bir tane şeyimiz vardı. Hidroliğimiz. Hidrolik burada arkadaşlar. Hidroliği şuraya koyalım. Şöyle geç bakalım. Şöyle koyalım hidroliğimizi.
Evet, bu şekilde koyduk. Burayı göster. Arkadaşlar şuradaki ortadaki boşluğu görüyor musunuz? Buraya hidroliği, yani şu beyaz olan yeri şey yapacağız, takacağız oraya. Evet. Arkadaşlar şunu unuttuk biz. Şunu buraya yerleştireceğiz. Ondan sonra hidrolik. Ondan sonra koltuk. Tamam. Şimdi önce bir çekelim şöyle koltuğu. Koltuğumuz bu arkadaşlar. Şurada arkaya yatması için kolumuz. Şöyle süngeri çok sert değil. Çok yumuşak da değil arkadaşlar. Ama ilk oturuşta rahat ettim sanki. En çok satılan koltuk buymuş X-Drive'ın. Daha bunun şeylerini yerleştirmedik. Ee, yastıklarını. Yastıklarını da yerleştirelim. O üstten gidecek. Şu üstten. Arkadaşlar bu ayarlı. Burada belinizi isterseniz bu tarafa doğru çekerek şu şekilde ya da alta, alta doğru indirerek ayarlayabilirsiniz. Seçme nedenlerimden biri de buydu benim. Ayarlı olması. Evet, yastığımızı da yapalım. Boyun yastığını da yapalım. Ben boyun yastığını eleştireceğim. Şöyle eleştireceğim arkadaşlar. Şu ne ya? İnsan içine bir astar koyar. X-Drive'a hiç yakıştıramadım ben bunu. Tamam. Yastığın şeysi falan gayet güzel görünüyor, şekli falan. Ebadı. Tam boyun için. Ama içinden mesela ben çıkarıp yastığı yıkamak istiyorum. Ne yapacağım ben bu şeyleri, yünleri? İnsan ona bir astar koyar ya.
Bu da bizim boyun yastığımız. Arkadaşlar bu suni deri. Kumaş bu renktekinde yoktu. Kumaş da alabilirdim aslında. Aslında farklı renkler de yoktu. Yıl sonu olduğu için sanırım bir tek sarıları kalmış. Ee, ödeme durumu da iyiydi. Taksitle aldım. Yoksa ben aslında kumaş düşünüyordum ama şöyle bir çözüm üreteceğim ben buna. Ee, Xdrive'ın minderleri var. Kumaş minderleri. Daha da rahat ettirmek için kendimi bir de e, minder sipariş vereceğim inşallah. O da dört yüz elli civarında. Bu bana yedi bin beş yüz liraya mal oldu. Şu an on ikinci ay iki bin yirmi üç arkadaşlar, yıl sonu. Bu fiyata aldık. Koltuk şöyle bakarsak görüntü itibariyle şık duruyor. Çok büyük değil ama küçük de değil. E, çünkü ben bunu oğlumla kullanacağım. E, onun beden durumu benimki kadar değil. O yüzden çok büyük koltuk da almak istemedim. Eğer siz bir koltuk almak istiyorsanız muhakkak kendi bedeninize göre e, almanız gerekiyor. Hatta yeriniz müsaitse gidip oturup bakabilirsiniz. Ben bunu tamamıyla internet yorumlarına bakarak aldım. Çok araştırdım ama bir iki ayımı falan verdim. Ee, doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Ee, daha sonra işte yorumlarda e, kullandıkça, ben size sorular sordukça cevaplamaya çalışacağım koltuğun durumu hakkında. Ee, hissiyatı güzel dedik. Görüntüsü de güzel. Burada e, şeyleri e, sert plastik değil diyorlardı. Doğru. Yumuşak bir e, materyal kullanmışlar burada. Bu çıkabiliyor. Şöyle yukarı doğru ayar verilebiliyor. Şöyle öne, öne geriye gidebiliyor. Sağ sol yapabiliyor arkadaşlar. Ee, bu yönlerden güzel görünüyor. Evet. Kolçakları takılı geldi. Yani ben takmadım daha sonra. Takılı geldi. Bununla uğraşmadım. Evet, şu e, bacak mesafe durumunu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi şuradan e, benim boyum bir yetmiş yedi.
Ee, boyum bir yetmiş yedi. Kilom doksan beş. Ee, şurada sanki dört parmak gibi bir açıklık kalıyor. Ama e, baldırlara desteği e, yani var. Yok değil. Var ama tam bir e, şeyi desteği de e, yok yani, tam bir baldır desteği var. Tam kavradı mı? Tam kavramadı ama e, yani nasıl söylesem ki, tam olarak anlatmak istiyorum çünkü size. E, tamam gibi yani. Bu zamanla belli olacak. Yani şu an ilk oturumda hissiyatı güzel geldi bana. Arka yastık beni biraz rahatsız etti gibi ama şurası sanırım biraz yukarıda durması lazım. Böyle geriye doğru. Şöyle. Ha, şöyle olunca arkadaşlar, hafif yatırdığınız zaman bu boyun yastığı tam e, size şey yapabiliyor yani. Tam boyunuza denk geliyor. Evet. Fena değil arkadaşlar. Fena değil. Yani bilmiyorum. Alabileceğimiz en iyi koltuk buydu herhalde. Daha büyükleri vardı. Ama şöyle söyleyeyim. E, tam oturak kısmı tam doldurdum diyebilirim ben. Dediğim gibi doksan beş kiloyum. bir yetmiş yedi boyum. E, doldurdu sayılır yani. Doldurdu. Daha gençseniz böyle işte tam olur herhalde, ideal olur. Dediğim gibi ben bunu oğlumla paylaşacağım. Zaman zaman ben de kullanacağım. O yüzden e, ortak bir sandalye seçiminde buna karar kıldık. Ve bunu ben şimdi yükselteyim bakalım. Evet. Bayağı yükseliyor. Evet. En yükseğinde arkadaşlar ayağım yerden kesiliyor. Değdi değecek. Bu şekilde en yüksek kısmı. Yani bir seksen beş falan boyunda da olsanız herhalde kurtarır gibi geliyor. Çünkü bir yetmiş yedi boyda sandalyenin en yüksek kısmında ayağım yerde kesildi, kesilecek. Kesildi yani. Sürünüyor ayaklarım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kollarımızı dinlendirmek için bu şekilde bir yan kolçakları İleri geri. Şu benim için ideal, en gerideki. Tabii siz kendinize göre ayar verirsiniz. Evet, öyle şey gibi durmuyor. Ee, hafiften oynama falan var ama böyle şeyi var. Ee, yani sağlamlık hissiyatı da var yani. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bir sandalyeden başka ne beklenir bilmiyorum ama muhakkak daha iyileri vardır. Ama dediğim gibi fiyatına göre falan iyi gibi gö-, iyi gibi gördüm bu şeyi, sandalyeyi ve satın almış bulunuyorum. İnşallah bizi utandırmaz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.